iki bin yirmi bir yılının ilk videosundan hepinize merhaba. Aslında bu videoyu bu kadar geç planlamamıştım. Hatta çekmiştim gününde de. Ama video sırasında yaşanan bazı aksiliklerden dolayı ne yazık ki bunu yılbaşı gecesi paylaşamadım. Nasıl bir aksilik derseniz, ben videoda ilk kez mikrofon kullanmadan bir böyle doğal ortamda video çekeyim dedim. Ve sonucu sizler de göreceksiniz. Videoyu hemen bunun arkasından gösteriyorum.
iki bin yirminin son videosuyla karşınızdayım. Bu artık hem bir veda hem bir merhaba videosu. Aslında hepimiz az önce yeni yıla girdik. iki bin yirmi bir umarım hepimiz için uğurlu, güzel bir sene olur. Tabii ki en başta hepimizin isteği sağlık olacak.
Gördüğünüz gibi videoda benim sesimden başka bütün sesler var. O yüzden ben buradaki iyi niyetli dileklerimi ve iki bin yirmi ile ilgili söyleyeceklerimin tamamını bu videoya koydum. Aslında bu video bizim yeni yıla açılış videomuz olduğu için belli bir konudan bahsetmeyeceğim sadece. Hem iki bin yirmi bire güzel dileklerle başlayacağız. Hem iki bin yirmide içimde kalan bir şey var mı veya hoşuma gitmeyen bir şeyler yaşadım mı? Yoksa mutlu mu ayrıldım iki bin yirmiden? Biraz bunu konuşacağız. Şu katıl butonuyla ilgili sürekli biliyorsunuz siz de bana yazıyorsunuz zaten ve bu katıl butonunu bugün linç edeceğiz. Benim de sizlerden desteğim var bu konuda ki eminim zaten siz de benimle aynı fikirdesiniz. Ve bu yıla yeni işte planlarla başladım. Kendi adıma bu kez maalesef sizlerle ilgili değil. Sizinle ilgili planlarımı zaten daha önceki videolarda paylaşmıştım. Kendimle ilgili bazı yapmak istediğim şeyler vardı. Yeniden düzene koymak istediğim şeyler vardı. Bunların neler olduğunu sizlere söyleyeceğim. Tabii ki bunların içinde yine kitap ve film önerilerim de bulunacak. Öyleyse önce güzel dileklerle açalım. iki bin yirmi bir umuyoruz ki tabii ki iki bin yirmiden sonra herkesin ilk dileği ilk ne oldu? Sağlık oldu. Öncelikle bizlere sağlık getirsin. Sonra para da getirsin. Çünkü ben inanıyorum ki birçok şeyin kapısını açan ilk önce para, sağlıktan sonra geliyor tabii ki bu da. Daha sonra bizlere başarı getirsin ve gönlümüzden geçen her ne varsa bunu bize hayırlı bir şekilde nasip etsin Allah diyelim. yirmi, ben çok fazla bir dilekte bulunamıyorum çünkü iki bin yirmiye büyük dileklerle girmiştim. Bir kısmı gerçekleşti, bir kısmı hala yapım aşamasında, bir kısmının kendisinin dilendiğinden henüz haberi bile yok. O yüzden çok büyük temenniler yok bu yıl için. Ben ne gelirse kabul etmeye razıyım. iki bin yirmiye bakacak olursak da aslında ben iki bin yirmiyi evet sağlık açısından çok sorun yaşadık ama eyvah eyvah bir daha hayatımızda görmeyelim işte lanet olsun iki bin yirmiye falan gibi düşünmüyorum. Çünkü ben bu yılda güzel deneyimler elde ettim. Güzel şeyler yaşadım. Ee, o yüzden iki bin yirminin bana kattıkları götürdüklerinden daha fazla olduğu için ben iki bin yirmiyi de yine güzelliklerle hatırlayacağım. Siz de böyle hayatınızda evet tabii ki hepimizin unutmak istediği zamanlar mutlaka olacaktır ama genellikle onları da olumlu bir şekilde aklımızda yer ettirirsek ileriye dönük günlerimizi daha sağlıklı, daha mutlu yaşarız diye düşünüyorum. Gelelim katıl butonuyla ilgili fikirlerime. Böyle konudan konuya geçer gibi oldu ama yok ben içimdekileri direkt söyleyeceğim bu sefer.
Bu katıl butonunu ben ilk önce e, yine kendim takip ettiğim başka eğiticilerin sitelerinin altında gördüm. İşte katıl butonu, katıl butonu. Neymiş bu katıl butonu acaba dedim. Ben de böyle şey zannettim. Ben diyorum ki hani şu Instagram'da hesabımızı herkese açık koyduğumuz zaman belli bir kitleye ulaştığında takip et butonu katıla dönüşüyor ya. Öyle bir şey zannediyorum. Acaba diyorum benim bu katıl butonum kaç bin takipçim olduğunda gelecek. Neyse hiç tıklamadım yani. Katıl butonunu açmanın ne demek olduğunu da bilmiyorum. Geçen gün öyle bir neymiş ne değilmiş de katıl butonuna tıkladım bir izlediğim bir videonun. Bir baktım altında para istiyor. İşte bilmem hani şey üyelik tipleri de var böyle. Birinci derece üyelik beş lira, ikinci derece on lira, işte premium üyelik yirmi lira falan. İçeriğine bakıyorum yani bunu koyduğum zaman ben bu parayı ona yatırdığım zaman ne oluyor diye bakıyorum. Yok işte bazı videolardan ilk senin haberin olsun. Hele beş liralık yatırdığında sadece adının yanında rozet görünüyormuş. Yani rozetli oluyorsun sen. Tamamen hem sizlere hem de sizden küçüklere, böyle ergen dediğimiz nesle hitap eden, onların işte bak benim adımın yanında rozet var diye hava atmalarını sağlayacak ama ceplerini yolacak bir sistem olduğunu gördüm. Şimdi bakın, ben bu eğitim sektöründe bu yaptığım işe para için girmediğimi size ta ilk videolardan beri söylüyorum. Kiminize göre aynen falan diyorsunuzdur belki ama en azından yaptığım işi biraz takip eden, sürekli beni takip eden insanların zaten benim ne demek istediğimi anladığını düşünüyorum. Şimdi ben YouTube'a niye girdim? Ben de zamanında sınavlara hazırlanırken işte dershaneye gitmek istemediğim veya imkanımın olmadığı dönemlerde YouTube'dan faydalanmıştım dedim. Aynı şekilde şu anda özellikle de pandemi döneminde çok ekmeğini yediniz bence bu YouTube gibi kanalların. Hani dershaneye gitmeye imkanı olmayan, e, maddi açıdan zorluklar yaşayan veya bunların hepsi olduğu halde e, kendi öğrendiği platformlardan işte öğretmeni olabilir, kurs olabilir, yeterli bir eğitim sağlayamamış, kendine takviye etmek isteyen kişilere yardımcı olmak için ben bu kanalı açtım. Özellikle eğitimle ilgili kanallarda bu katıl butonunun yer almasını ben gerçekten sadece ticarethane olarak düşünüyorum. İsim vermeyeceğim. Siz zaten benim videolarımın yorumlarına yazıyorsunuz. İşte şunu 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 izliyorsunuz da Ezgi Hoca bunların hepsinden kral falan gibi yazıyorsunuz. Zaten dikkat edin artık o insanların, o, o kurumların ya da e, videoları gittikçe kısalıyor ve kendi kitaplarına, kendi yayınları, işte buranın devamı ile ilgili soruları bu yayından çözebilirsiniz falan gibi bir reklamasyona dönüşüyor. Ben burada biraz niyete bakıyorum. Kendine bağlı kılmaya çalışıyorlar insanları. Yani hani o kaynağı almak zorunda bırakıyorlar mesela. Bence bu doğru değil. Bakın bir makyaj videosu olabilir mesela. Zaten kesesi olanın yapabileceği şeylerde size makyajın çok büyük sırlarını vereceğim deyip bunu da on beş lira karşılığında size takdim ediyorlarsa ona diyecek bir şeyim yok. Ama eğitim sektöründe bunu işte bazı konu anlatım videolarını size özel açacağım. Bazı soruları size özel çözeceğim mantığını ben YouTube için en azından çok anlamış değilim. Twitch diye bir platform var zannediyorum.
Bu Twitch dediğimiz platformda zaten bu bağış konusu e, yapılıyormuş ama ben hiç girmedim, hiç bilmiyorum. Ama orada da galiba daha çok oyun videoları falan çekiliyor. Bu oyun, millet oyun oynuyor, siz de onlara daha çok oynasınlar diye para yatırıyorsunuz bildiğim kadarıyla ki bu, bu da bana çok saçma gelen bir şey ama sizi eleştirmiyorum. Ee, dediğim gibi eğitim konusunda bana da hocam katıl butonunu ne zaman açacaksınız diye sormayın. Ben katıl butonunu hiçbir zaman açmayacağım. Geçen gün birisi bana yazmıştı, bir öğrencimiz yazmıştı. Hocam katıl butonunu açmayacağım demişsiniz ama eğer öyle olursa YouTube sizi önerilenler sırasına çıkarmıyor. Yani üst sıralarda göstermiyor sizi demişti. Ya ben bununla ilgili bir şeyler araştırdım. Çok gerçekliğini anlayamadım. Yani eminim o da iyi niyetle bir yerlerden duyarak söylemiştir bana bunu. Ee, ben bunun karşılığını bulamadım. Böyle bir şey gerçekten varsa da ben tabii ki çok fazla kişiye ulaşmak istiyorum. Çünkü birçok insanın hayatına dokunmaya çalışıyorum yaptığım işte. Dikkat edin, anlatırken ben en anlamayacak kişiden tutun bir anda anlayacak kişiye göre de örnekler veriyorum. Çünkü ben geniş bir kitleye hitap ettiğimi düşünüyorum ve o yolda ilerliyorum. Eğer bu katıl butonunu açmamam bana üst, sınır, üst sıralarda gösterilmemek olarak dönecekse ben katıl butonunu açarım. Herhangi bir para konmuyorsa para koymam veya para koymakta zorunluysa hani size derim sakın katıl butonuna girmeyin, ben para istemiyorum derim. Yani bir şekilde bu katıl butonuna karşı olduğumu umarım anlatabilmiştim, anlatabildim yani sizlere. Ee, siz de böyle konularda hani bir böyle şey yaratmaya çalışmıyorum şu anda, bir kitle yaratmaya çalışmıyorum tabii ki sizden ama biraz uyanık davranın, biraz gözü açık davranın. Kimin sizin menfaatinize işler yaptığından emin olun ve kendinize olan güveniniz de mutlaka olsun. Siz çalışmak için, bir şeyler başarmak için başkalarına ihtiyaç duyan insanlar değilsiniz. Sadece destek alabilirsiniz. Bunu sömürge yöntemine dönüştürmesine kimsenin izin vermeyin dedik. Yeterince katıl butonuna gömdüysek ben şimdi iki bin yirmi birde ne gibi planlarım olduğundan biraz bahsedeyim size. Bir kere ben uzun zaman önceden beri çok fazla kitap okuyan biriydim. Ama itiraf ediyorum son bir, bir buçuk yıldır belki iki yıldır çok fazla kitap okuyamıyorum. Çok fazla kitap okumak derken ayda en azından bir bilemediğiniz iki kitabı mutlaka bitiriyordum. Ben iki yıldır hiç kitap bitirmiş değilim. Başladıysam da bırakıyorum. Yani var tabii ki arada size önerdiğim kitapları bitirdim ama hatırımda bile kalmamış sayıları çok az olduğu için. Ve ne yaptım? iki bin yirminin son günlerinde hemen kendime internetten kitap sipariş ettim ve bu iki kitabı D and R'dan aldım. Yani oradan alışveriş yapıyorum veya İdefix'ten alışveriş yapıyorum. İnternet sitelerinde çünkü kendi mağazalarından daha ucuza satıyorlar. Biri Böğürtlen Kışı. Bu kitabı duymuşsunuzdur. Bu kitap iki bin on sekizde çok konuşuldu. Çıktığı yılda çok okundu. Ama ben böyle çıktığı yılda çok patlayan şeylere çok şey bakamıyorum. Acaba diyorum böyle hani clickbait diyorsunuz ya, işte başlık çok Tıklama gerektiren bir başlık ama içerik fos. Acaba bunlar da öyle piyasa algısı mı diye bir iki yıl izliyorum hala o kitap okunuyor mu diye. Şu anda da uzun zamandır kitap okumadığım için kitap okurken odaklanmakta bazen sorun yaşıyorum. Ben normalde polisiye tarzı kitapları okumayı daha fazla severim. Ama şu an olay örgüsünü takip edebileceğim kadar kafam boş değil. Canlı derslerimle ilgili zamanlarım çok böyle farklı farklı olduğu için ben daha böyle kafamın hani şu yaz tatili kitapları diye nitelendirdiğimiz kitaplara dönük olduğunu fark ettim. Ve bu kitaptan başladım. Biri Sarajevo diye okunuyor ya da Sarajevo. Nasıl okunuyor bilmiyorum soyadı. E, Böğürtlen Kışı kitabı. Diğeri de Sinan Akyüz'ün Yağmur'un Gelini kitabı. Araştırdım. Bu ikisi bana kafama yattı. Daha önce bu iki yazarın da kitaplarını okumuştum. Tarzlarını bildiğim için okuyabileceğimi düşündüm ve geldiği günden beri şu kitabın bakıyorum kaçıncı sayfasına gelmişim. yüz otuz yedinci sayfasına gelmişim bile. Ki iki gündür yine okuyamadım. Kaç sayfalık bir kitapmış bu? Yaklaşık üç yüz sayfalık bir kitap. üç yüz küsür sayfalık bir kitap. Ee, içerikten çok bahsetmek istemiyorum. Çünkü ben de aldığım kitapların içeriğini veya şu arkalarındaki yazıları çok fazla okumayı sevmem. Çünkü hemen ben anlıyorum neyin nereye varacağını. O da bana kitapta tat vermiyor. Sadece şunu bilin, hani o kafa dağıtmalık, bize kendimizi iyi hissettiren, ne kadar olursa olsun bize olayın içine alan kitaplar olduğunu bilin. Bu kitap muhtemelen hani bu hafta içinde zaten bitecektir. Bu bittikten sonra da Yağmur'un Gelini kitabını okuyacağım. Burada da işte e, daha önce bu yazarın İncir Kuşları diye bir kitabını okumuştum. Savaş zamanındaki bir aşkı anlatan bir kitaptı. Güzel bir kitaptı. Yazarın dilini de sevmiştim, üslubunu da sevmiştim. Şimdi aldığım kitapta da e, yani şöyle üst yazısına baktığım kadarıyla işte e, doğuda geçen bir e, olay bu. Buradaki bir gelinin yaşadığı zorluklarla ilgili bir kitap diyeyim en üst başlığıyla. Bundan sonra da hemen bu kitaba başlamayı düşünüyorum. Ocak bitmeden bu iki kitabı bitireceğime dair kendime söz verdim. Kendimle ilgili planlarım dediğim daha fazla kitap okuyup daha fazla film ve dizi izlemek. Ama böyle boş çerez anlamında değil. Hani biraz doldurmak istiyorum bu kültürel, anlam- kültürel anlamdaki kesemi de. Bu iki kitabın dışında izlediğim bir film oldu. O da The Shape of Water şeklindeydi. Yani Türkçe'ye suyun sesi olarak çevrilmişti galiba. Aslında suyun şekli anlamına geliyor ama suyun sesi olarak çevrilmiş. Güzel bir filmdi. Zaten Oscar ödülü almış bir filmdi. Böyle Oscar ödülü almış filmleri de izlemek istiyorum biraz. Evet, bir yerde konuşulduğunda ha evet ben de o filmi izlemiştim demek istiyorum. O yüzden bakmak istiyorum o tür filmlere de. Size de önerebilirim bu filmi. Hani eğlenceli, vakit geçirebileceğiniz bir film, güzel bir film. Ne izledim ben şimdi bu kadar zamanım boşa gitti denmez. Ama evet izledim, hayatım bundan sonra tamamen değişti de denmez. Hoşuma giden güzel bir filmdi. Ee, bu da bu şekilde. on birinci sınıf videolarıyla devam edeceğim konu anlatım videolarımıza. on birler bitmeden on ikilere geçmeyeceğim. Kendimle ilgili aldığım, bu en azından eğitim kısmıyla ilgili aldığım bir diğer kararım da şu oldu. on birlerde şunu yapacağım, dokuzlarda bunu yapacağım, on ikiler sizin için bunu yapacağım diyorum ve sonra hepsi yarım yamalak kalıyor ve ben başarısız hissediyorum kendimi. Aslında birçok şey yapıyorum ama sonra hepsi yarım olduğu için iyi hissetmiyorum. O yüzden şu anki tek hedefim on birinci sınıf videolarını mümkün olduğunca seri bir şekilde tamamlayabilmek. Ama sokağa çıkma yasağı olsun, diğer işte pandemiyle ilgili sorunlar olsun maalesef bazen beni alıkoyabiliyor. Evet, gecikmemeye çalışıyorum. Ee, elimden geldiğince hızlı bir şekilde on birinci sınıfın konu anlatım videolarını tamamlayıp on ikilere geçeceğim. Ama on ikileri bu yıl yetiştirebilir miyim, yetiştiremez miyim? İnanın bilmiyorum. Hani hocam size güvendik, on ikileri de yaparsınız diye düşündük. Hiç başka yerden çalışmadık. E, maalesef şu anda zor durumdayız diye dönmenizi de bana istemem. O yüzden hem mezun arkadaşlarımız için hem de hali hazırdaki sınava hazırlanan ve orta sınıftaki arkadaşlarımız için bunu belirtmek istiyorum. Bir de maalesef böyle kolaycılığa çok mu fazla alışmışız bilmiyorum. on birinci sınıf videolarının altında hocam dokuzuncu sınıf videolarını ne zaman çekeceksiniz gibi yorumlar görüyorum. İki tıkla benim sayfama girip zaten dokuzuncu onuncu sınıf videolarının çekili olduğunu çok rahatlıkla görebilirsiniz. Arkadaşlar biraz araştırmaya, bulmaya çalışmaya siz de meyilli olmalısınız. Ben bazen hani belki o, o yorumu görüp merak eden başkaları olur diye bir iki kişiye cevap verdim dokuzuncu sınıf videoları kanalımızda mevcuttur diye. Ama bakıyorum ki bunun sonu yok. Herkes işte hocam dokuzuncu sınıf ne zaman gelir? Hocam mol kavramı videosu çeksenize, ki benim kanalımın en çok izlenen e, videosu mol kavramı videosu. Hocam mol kavramı ile ilgili bir video çekseniz, bir soru çözümü yapsanız, ki ben bunların hepsini yaptım. O yüzden lütfen biraz daha kendimizi araştırmaya meyilli olalım diyorum. Daha fazla uzatmak istemiyorum videoyu. Ben söylemek istediğim her şeyi söyledim. Bahsetmemi istediğiniz başka bir konu olursa siz bana yorumlarda bunu belirtin. Kanalımızın daha fazla kişiye ulaşması için bana olan nasıl bir destek gösterebileceksiniz katıl butonu hariç. Sizlerden böyle destek bekliyorum. Umarım iki bin yirmi birde her şey sizin de gönlünüzce olur. Allah'tan istemeyi asla kesmeyin. İstediğinizi olduğu gibi istemeyi de unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler.